Ümit abi giderken Yusuf'un hoşlanmadı. Üzülüyor dedi. Yok dur dur üzülüyor dedi. Hatta onun sesi geldi. Masum'u arattırdım. Orada bir sayıyor.
Pardon. Çakmağınız var mı acaba?
Bir dakika bakayım.
Şey, benimki evde kalmış da. Efendim?
Adem merhaba. Ben dün uğradığım su bayisinin sahibiyim.
Hatırladım efendim, buyurun.
Ee, gün içinde bayiye uğra da şu iş saatlerini ve ücretini konuşalım.
Tamam efendim. Yarım saat içinde oradayım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Pardon, bir şey mi diyecektiniz?
Şey, şey diyecektim. Parfümünüz çok güzel kokuyor da.
Pardon?
Parfümünüz diyorum, çok güzel kokuyor da.
Allah'ım ya.
Pardon beyefendi, bir sorun mu var? Suyu bıraktığınız halde neden hala buradasınız?
Pardon, ben sizi izliyordum da şey, isminiz nedir?
Bu sizi hiç ilgilendirmez. İşinize bakın lütfen.
Elinizin değdiği her şey böyle güzel mi kokar? Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
Hayatım, bir sorun mu var?
Bir sorun yok hayatım, suçüstü getirdi sadece.
Teşekkürler.
Merhaba. Ben işe yeni başladım da isminiz neydi acaba?
Bunun işe başlamanızla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. İyi günler.
Beni yanlış anladınız. Ben sadece böyle güzel kokan bir kadınla arkadaş olabileceğimi düşünmüştüm.
Siz beni hiç anlamadınız sanırım. İyi günler. Yeni işe giren sucuyu gördünüz mü? Sapık mıdır nedir? Saçma sapan sorular soruyor.
Benim de parfümümü sordu ya. Sucunun ne haddi neyse anlam veremedim.
Ben onu bunu bilmem de çok rahatsız oluyorum bu adamdan. Bir garip bakıyor gözleri ya. Geçen gün su söyledim. Mutfakta yemek yapıyorum diye de kapıyı açık bıraktım. Bir baktım beni gözetliyor kapı aralığından. İnsan bir su getirdim der. Dikizlemek nedir canım? Allah'tan Hakan evdeydi de hemen savuşturdum başından.
Dikkat etmek lazım. Hırlı mıdır, hırsız mıdır, katil midir, sapık mıdır belli olmaz yani.
Ben de geçen gün tersledim. Bakarız bir çaresine. Bizim elimiz armut toplamıyor ya.
Söylemek lazım patronuna, attırıveririz işten aslında yani. Adam sonuçta bizi dinler, bize inanır diye düşünüyorum.
Tabii canım. Hayri Bey bize mi inanacak, iki üç günlük elemanına mı?
Neyse canımızı sıkmayalım şimdi. Bak bakalım kahvem soğumuş mu, falımda neler çıkacak.
Bak bakalım bizimkine koca adayı görünüyor mu? <laughs> Bu sefer ne kadar kalacaksın hayatım?
Bir hafta diye gidiyorum. Bu zaman hemen dönerim. Sen merak etme. Ben çıkayım artık. Geç kalacağım yoksa. Görüşürüz.
Kendine iyi bak, haber ver bana.
Sen, seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Teşekkürler. İyi günler.
Bu kez yemek yapmıyorsunuz. Oysa sizi izlemek çok keyifliydi. Sizin gibi güzel kokan bir kadını yemek yaparken izlemek daha önce hiç bana bu kadar zevk vermemişti.
Ne diyorsunuz siz? Lütfen gider misiniz?
Size iltifat ediyorum. Bütün kadınlar iltifattan hoşlanır. Siz nelerden hoşlanırsınız?
Bu ne hadsizlik böyle? Şimdi birazdan çığlık atıp bütün apartmanı buraya toplarım hemen gitmezseniz.
Gamze ne oldu, iyi misin?
Derin soru sormayı bırak, koş su getir, ben de salona götüreyim.
İç.
Bu adam sapık. Size yemin ediyorum sapık. Bana neler söyledi neler. <laughs>
Biraz daha aç istersen.
Bana ne dedi biliyor musun? Sizin kadar güzel kokan bir kadının yemek yapması hiç bu kadar zevk vermemişti dedi. İnanabiliyor musun?
Gamze sakin ol sen. Hayri Bey'e gider söyleriz, haddini bildiririz şu lavuğun.
Siz bu kokuyu hak etmiyorsunuz. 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 Siz bu kokuyu.
Aa, otomatik gitmiş ya.
Alo.
Efendim?
Merhaba Selin. İş seyahatinden erken döndüm de e, Gamze'ye sürpriz yapmak istiyorum. Acaba Yasemin'le bana yardım edebilir misiniz?
Aa, tabii tamam, hemen geliyoruz.
Haklısınız. Şimdi beyin bir organ. Aynen kalbin işlevini göremediği zaman işte bir ritim bozukluğu oluyor veya pompa vazifesini göremiyor, yetersizlik oluyor. Bunu da bariz şekilde biz e, hastanın şikayetleriyle,
Hakan.
Hakan neredesin?
görüntüsüyle muayenede anlıyoruz. Beyinde farklı, beyinde organik bozukluk olabilir, beyinde de enfarktüs oluyor.
Alo. Alo, ben bir ihbarda bulundum. Evime, evime hırsız girdi sanırım. Kapı aralıktı. Adres veriyorum. Esenler Mahallesi, Çamlık Sitesi.
Merhaba hanımefendi, ihbar sizin mi?
Evet. Geldiğimde kapı aralıktı. Çok korkuyorum. Dördüncü kat yirmi numara.
Sen git bir bak. Alo. Merkez. Malum adres yedi yüz on sekiz vakası. Adres adres bir yedi yüz on sekiz vakası daha. Gel bakalım sen.
Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey yapmadım.
Gel bakalım sen.
Bırakın beni. Ben hiçbir şey yapmadım. O yaptı. Her şeyi o yaptı. O yaptı. O.